Amirlerim, kıymetli il ve ilçe başkanlarım, sayın il genel meclis üyelerimiz, değerli belediye meclis üyelerimiz, oda, borsa ve meslek kuruluşları başkanlarımız ve kıymetli yöneticileri, değerli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli hemşehrilerimiz. Geçtiğimiz günlerde Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzce atık malzemelerden oluşturduğumuz Geri Dönüşüm Parkımızın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, kıymetli Sayın Kaymakamım, kıymetli belediye başkanlarım, özellikle Gazi Osman Paşa Belediye Başkanım bugün bizim onursal misafirimiz. Allah razı olsun. Çok kıymetli il ilçe başkanlarım, değerli belediye başkan yardımcılarım, muhtarlarım, meclis üyelerim, belediye çalışanlarımız, müdürlerimiz, halkımız, herkese, unuttuğum herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün asıl günümüz bugün değildi. Biz bugün yöresel pazarı açmak için beraberliğimizi bugün burada sağlamış olduk ama bu çevre parkımızın bir anlamı vardı. Sayın Vekilimizle 5 Haziran'da, ilçe başkanlarımızla 5 Haziran'da bir mesaj verdik çevre parkından, yani buradan. Burası atıl durumdaydı. Personelimizle, tamamen personelimizle ne yapabiliriz dedik. Bir geri dönüşüm parkına karar verdik. Çok hızlı oldu, 3 günde oldu ve burada tamamen maliyet belediyemize ait, tamamen imalat belediyemize ait, üretim belediyemize ait ve bir mesaj vermeliydik 5 Haziran'da. O gün açılış gibi coşkulu geçmişti. Ama bugün sizinle beraber bu mesajı yenilemek istedik. Hem de siz misafirlerimizin de dikkatini çekmek istedik. Bunların daha büyüğünü, daha güzellerini, daha ilerleme teknolojiyi kullanmadan daha doğal halini diğer mahallelerimizde ve diğer Edirne'mizin diğer noktalarında verip çevre mesajları verebilir miyiz dedik. Hep beraber o gün açılışımızı yaparcasına coşkuyla 5 Haziran'da bir açılış niteliğinde güzel bir çalışma hazırladık. Şimdi geçtiğimiz günlerde yaptığımız bu açılıştan sonra yeni dönemde de karar verdik ki atık malzemeleri değerlendirmek bizim artık Hem kendimize hem dünyamıza hem çevremize boynumuzun borcu olduğunu düşündük. Tamamı plastik ve metal atıklardan oluşan parkımız ülke gündeminde, hatta yurt dışında da ilgi gördü. Daha bir hafta önce Bulgaristan Burgaz Valiliği heyet göndererek sosyal medyada görmüşler. Örnek uygulama kapsamında parkımızı incelemelerde bulundular. Kıymetli hemşerilerim, biz bu park ile geri dönüşüm önemini eğlenceli bir yolla anlatmayı hedefledik. Tamamen atıl durumdaki ürünlerden imal ederek gençlerimize, çocuklarımıza ve ailelerine atıklardan neler yapabileceğini göstermiş olduk. Burada amacımız çevre bilincini oluşturmak ve farkındalık yaratmaktı. Ana temamız bizlerin ve kurumların doğaya karşı gösterecekleri sevgi ve saygıya öncü olmaktı. Bizler atıklar çöp değil, gelecektir bilinciyle israfı önlüyor, kaynaklarımızı verimli kullanıyor ve doğamızı koruyoruz mesajı vermekti. Ayrıştırıyoruz, kazandırıyoruz, dönüştürüyoruz ve önemsiyoruzun altını çizmekti asıl amaç. Değerli hemşerilerim, kıymetli konuklarımız, bildiğiniz gibi Dünya Çevre Günü'nde parkımızdan tüm dünyaya seslenmiştik. Parkımızın tanıtımını yapmıştık. Siz değerli hemşerilerimizden bu parka bir isim bulmanızı istemiştik. Vatandaşlarımızın sosyal medya üzerinden gösterdiği ilgi bizleri çok memnun etti. Binlerce isim geldi. Ama yoğun olarak bence de en yakışanı olan arkanızdaki tabelada ismi yazılı olan adı Geri Dönüşüm Parkı oldu. Zaten öyle başladı, yakıştı da ama gelen isim yarışmasında gelen önerilerin 4'te 3'ü bu ismi işaret ediyordu. Keşan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Çevre bilinci konusunda nice duyarlılıklara vesile olsun. Tüm destek hizmetlerimize, fen işlerimize, park ve bahçeler birimimize, temizlik işleri personelimize, bu parkın hazırlanmasında emeği geçen belediye çalışanlarımıza şükranlarımı huzurlarınızda sunuyorum. Ama biri var ki verdiği emekler ile bir adım öne çıktı. Destek hizmetleri personelimiz Sayın Mustafa Özdemir. Verdiği emeklerin karşılığı hiçbir şekilde ödenmez. Bugün herkesin huzurunda bu parka ve Keşan'ımıza kazandırdığı kıymetli eserler için kendisini de onurlandırmak istedik. Şimdi birazdan ona bir plaket huzurlarınızda sunacağız. Tamamen bu parkın mimarı bu kardeşimizdir. Değerli hemşerilerim, çevre konusunda duyarlılık gösterdiği örnek davranışlarıyla çevre bilinci ödülüne de layık gördüğümüz bir genç kardeşimiz var. Bugün o da aramızda bizlerle birlikte. Bu genç kardeşimizin adı da Melih Andaç. Kendisi ve çevre kirliliğiyle geri dönüşüm konusunda göstermiş olduğu duyarlılık Tüm herkese örnek olduğunu ve adeta doğanın sesi olduğunu gösteren bir kardeşimiz. Bu örnek davranışlarından ötürü çevre bilinci ödülünü hep birlikte kendisine takdim edeceğiz onu da. Bu kardeşimize bir de hediyemiz var. Ben de kendisine bu davranışlarından dolayı kendisine bir tatil hediye etmek istiyorum müsaadenizle. Değerli hemşerilerim, konu geri dönüşüm olunca, tasarruf ve israf etmeme olunca ne kadar hassas bir belediyemiz olduğunu zaten biliyorsunuz. Bakınız hemen arkamda benim el işaretimin olduğu yerde. Hemen herkes bakabilir orayı, bir belediye çöp aracı görüyorsunuz. Bu aracımız 500 bin liraya, 600 bin liraya tamir olurken, urdaya çıkmışken kapıdan döndürdük, urdacının önünden geri aldık. Biz bunu tamir ederiz dedik. 50 bin liraya tamir ettik ve hayata döndürdük. Bu da bir geri dönüşüm diye düşündük. Onu da burayı ibret olsun diye getirdik. Neler yapabileceğimizi gösterdik. Baktık ki 10 tane aracımız urdaya çıkacakken bunda bir deneme yaptık ve birlikte temizlediğimiz Keşan atmazsan batmaz sloganıyla çıktığımız bu yolculuğumuzda 10 aracımızı da tanesi 500-600 bin liraya mal ettiğimiz 10 aracımızı 50 bin liraya kurtarmış olduk ve ekonomiye döndürmüş olduk. Bu da bir çevre bilinci, bu da bir geri dönüşümdür dedik. Bununla ilgili de belediyemizin ne kadar tasarruflu bir çalışma yaptığını sizlerle paylaşmış olduk. Bunları sizlerle paylaştım. Daha önemli bir programımız daha var. Burada kısa keselim. Şimdi takdim edelim bu iki kardeşimize. Mustafa Özdemir. Ben bugün konuşmacılarımızı, misafirlerimize burada konuşmak yerine yöresel pazarda konuşmayı önemsiyoruz. Mustafa Özdemir, müsaade ederseniz şöyle gel böyle bakalım Mustafa. Evet. Mustafa Özdemir kardeşimiz bizim memur personelimizden. Çok yoğun alkışlarınızla bu mimarın, bu parkın eseri onundur diyoruz ve ömür boyu onur ödülü vermek için kendisine takdim ediyorum. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, bir de çevre dostu kardeşimiz var. Gel sen biraz kendini anlatsana, bir iki dakika sürmesin. Hadi hep beraber. Benim kadar konuşma.
Teşekkür ederim. Ben çok fazla zamanınızı almadan kısa bir mesaj vermek istiyorum. Doğada vakit geçirmeyi seven vatandaşlarımızın hepsini aynı sevgiyi doğayı temiz tutarak da göstermelerini temenni ediyorum. Atmazsan batmaz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ne yaptın sen?
Başkanım kısa bir çalışma yaptım ben. Yaklaşık bir 1 saat ve 1,5 saatlik bir çalışma yaparak yaklaşık bir 20 kilo çöp topladım.
Sonra?
Sonrasında da çöpleri almak için size haber verdim.
Evet.
Belli bir aracım olmadığı için. Teşekkür ederim buradan benim topladığım çöpleri bölgeden alan temizlik işleri çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Yani bir gün telefon geldi belediyeye, kanter içinde olmuş, çöpleri temizlemiş, torbalara koymuş. Bu çevre bilincini ürettiği için, belki çok büyük iş değil ama mesaj için çok büyüktü bizim için. Onun için ben de Melih kardeşimize huzurlarınızda böyle masasında hayatı boyunca unutmayacağı küçük bir plaket verelim ona. Ve herkese mesaj verdiği için de kendisine teşekkür edelim. Bir de tatil hediye edelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim başkanım.
Hadi buyurun hep beraber. Bütün şöyle. Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı, buradaki programımızı bitiriyoruz. Arkada bir kütük var. Sayın Gazi Osman Paşa Belediye Başkanım, Sayın Valim, Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım oradaki o kütüğe mesaj vermek için, farkındalık yaratmak için çiviyi çakmalarını bekliyoruz. Buyurun beraber. Sağ olasın. Sağ ol. Böyle kısa kestim, sıcak. Diğer tarafa gideceğiz. Buyurun. Birer tane çiviyi, birer tane çivileri siz. Bu farkındalık mesajı. Vekilim siz bir tane çividen başlayınız. Tamam. Sayın Başkanım siz de buyurun. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım. Bu bir farkındalık kütüğü, farkındalık mesajı yazıyor içinde. O yüzden biz de mesajımızı böyle dikkat çekerek yayınlayalım istedik. Sayın Kaymakamım buyurun siz de. Olsun biz. Hayır hayır lütfen. Tamam hadi sonunu ver. Herkese yakışmaz çivi çakmak. Tamam. Peki arkadaşlar bunu alalım. Şöyle bir dakika tur atalım. Bir dakika. Buyurun.
Bir dakika tur atacağız. Hadi yürü. Çok eğlenceli. Anne aynı.
Burada bir çevre mesajı vermekti amacımız. Evet. Bunlar benden Çocukların da dikkatini çekti. Bakın hepsi lastikler, uçaklar. Her şey yöresel. Evet. Tamamen variller. Hepsi şey yani orijinal tamamen. Evet. Bunları tamamen biz belediye cesaretinde yaptık. Mustafa yaptı daha doğrusu. Başkası böyle belediye. Aynısı.
Yani o her insan için insan
Bakın tankımız. Biraz zarar verdiler, çocuklar gidiyorlar, çorap götürüyorlar. Birdenbire oldu. Burası çok atıldı. Otluktu. Boş bir alan. Bakın mevki çok güzel. Boş alan.